Lavin. Güzelim. Gel annem, buradayım ben. Gel buradayım. Günaydın. Günaydın anneciğim. Oy kıyamam, nasıl özlemiş. Anne.
Kızım.
Günaydınlar, günaydınlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, umarım her şey yolundadır. Bayılıyormuş bu keke, haşhaşlı keke. Bakın şimdi nasıl yiyor. Hadi ye kızım. Ye kızım hadi.
Umarım her şey yolundadır.
Huu, bravo.
Hadi mandallara gidelim anne.
Nyam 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 nyam.
Anne şişkomayın da yapacaksın da anne. <laughs> Güzel. Mayın da öyle olacaksın. Hadi gel.
Helal. Helal. Ay.
Ay boncuk gözlü kızım benim.
Tatlıyı ye.
Ye hadi tatlını.
Az kalmış tatlı. Hadi kızım.
Tamam.
Tamam silerim ben bebeğim.
Bak hadi. Ay,
<laughs> Ya canım burnunu yiyeceğim şimdi. Nay ni ni nam, nay ni ni nam, nay ni ni nam, nay ni ni nam. Ay, nay ni ni nam, nay ni ni nam. Bum bum bum. Nom nom nom. Tom tom sahur de. Tom tom sahur.
Çay yaptım bebeğim.
Günaydın canlarım. Evet, erkenden kalktım.
Anneme, an, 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 anneme vereceğim.
Söz verdiğim gibi videolarıma devam ediyorum.
Hem de kalbi kaşık vereceğim sana anne.
Kalbini kim kırdı kalbini?
Teşekkür ederim. Senin kalbini kim kırdı?
Hüseyin.
Dayın mı kırdı kalbini?
Evet.
<gasps> Çok üzüldüm.
Ama şaka yaptım.
Ya Demir ya. Bana şaka mı yaptın?
Şaka.
Çok komiksin.
Evet.
Beni özledin mi peki? Ben seni çok özledim anneciğim.
Özledim anne.
Ne yaptım peki ben siz burada?
Burada kudurduk anneannemizi yaptık anne. Anne öyle yaptık.
Kudurdun mu?
Vay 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 vay.
Banyo, banyo. Evet arkadaşlar, sağanak bir yağmur var. Normalde biz bugün taşınacaktık. Hava durumunu dinledik ve birkaç gün sonrasını aldık. Üç gün sonrasını aldık. Şu an göz gözü görmüyor. Abla önümü çeksene. Ve lastik basıncını kontrol edin diyor.
Şu an nasıl ben duracağım bir gelsin diye basıncı kontrol edeceğim. Ay göz gözü görmüyor. Trafik ilerlemiyor. Şimdi eve geçiyoruz. Ablamı aldım. Önce bir gideyim, gittim. Kaç bir işlerimi falan hallettim. Şimdi bizim eve geçeceğiz. Artık kalanları toplayacağız. Muhtemelen arkadaşlar bugün toparlanırız diye düşünüyorum. Sence abla?
Bence de. Ya mutfak bitti.
İnşallah toparlanırız.
Bir şey kalmadı.
Mutfağımız bitti. Sadece bu evi e, eve iki tane koli gidecek. Baharatları yerleştireceğiz bugün. Baharatları vesaire. Sonra başka
Baharatları ben yerleştirdim. Her şey diğer eve gidecek.
diğer eve gidecekleri.
Aynen. Tamam.
Ondan sonra çocukların kıyafetleri kaldı. Tarık'la şimdi kıyafetleri ayıracağız. Tarık da işe gitmedi bugün. Cumartesi zaten. Pazarda çalışmıyorum dedi. Çünkü yani arabada şart. Ona da şart, bana da şart. Ama daha çok şu an bana şart taşıma işi olduğu için. Çocuklara gidiyorum, geliyorum. Onların rahatını bozmak istemiyorum. Annemlere biliyorsunuz doğalgaz takıldı ya şimdi. Çok rahatız. Çocukların biraz, çocuklar gece biraz terlemişler. Annem bayağı bir sıcak yapmış üşümesinler diye. Sonra anne dedim sabah erkenden ben yıkayayım dedim. O ara ablam aradı işte. Tam dedi sen çık ben çocukları yıkarım dedi. Şu an aklım kalmıyor en azından doğalgaz olduğu için çocuklar üşüyecek mi üşümeyecek mi diye. Ev çok sıcak çünkü. Bir de annemlerin ev kuzey cephe çok soğuk oluyordu. Şu an mükemmel bir sıcaklık var. Bir de annem çok yemek yapıyor biliyorsunuz. Doğalgaz onun için de çok çok iyi oldu. Yani yemek açısından, tüp açısından da iyi oldu. Çocuklar için de iyi oldu. Valla kafam rahat şu an. Üşüyecek mi üşümeyecek mi derdi yok. Her gittiklerinde bir posta <laughs> hasta olup geliyorlardı çünkü. Annem sırf zaten çocuklar için onu taktırdı. Neyse şimdi gidiyoruz. Yollar çok kötü. Görüyorsunuz. Yani şu an <laughs> gidemiyoruz.
Of, o kadar kötü ki.
Çok fena. Çok fena yani gidemiyoruz. Allah. Allah. Evet arkadaşlar, sırada Tarık'ın dolabına geldi. Şimdi dolabındaki eşyaları ayırıyoruz. Giydiğini giymediğini ayırıyor.
Bunu giyerim herhalde.
Giyersin ya, o geliyor.
Pantolon şu da.
Bak şurası. Yani bizim dolap şöyle arkadaşlar, göstereceğim size. İçerideki dolabı götürmeyeceğiz. Onu komple iptal ediyoruz. Orada takım elbiseler falan vardı. E, mecbur bir yüklük yapılması gerekiyor. Annem de şimdi e, şu anki evine dolap yaptıracak zaten. Ondan plakalar kalacakmış. Kalanı ya da dedi sana yüklük yaptıralım. Yüklüğün bir kısmını böyle takım elbiselerimizi, işte kabanlarımızı, montlarımızı falan koyarız diye düşündük. Bir kısmını da hani nevresim, battaniye, benim çok fazla yorganım falan yok. Onları koyarız. Ama şimdilik e, Lavi'nin beşi kayınvalideme gidecek ya, onun altına takım elbiseleri koyarız. on beş yirmi gün sonra ondan tekrar alırız. Hani onları tekrar taşı götür getir yapmayalım diye düşündük.
Dolapların çekmecelerini görüyorsunuz. Her taşınmada böyle oluyor işte. En büyük sıkıntı da taşınırken eşyaların zarar görmesi. Bu eşyaların baya baya zarar gördü ki arkadaşlar. Bunu biz Demir doğmadan önce almıştık. Yaklaşık dört senelik bir dolap. Çok da güzel bir dolap. Sevdiğim de bir dolap. Ama e, maalesef ki taşınırken böyle zararlar gördü. Şimdiki taşınmada da mutlaka buraya yaptır. Aynı kişilere yaptırıyoruz bu arada taşınmayı. Özellikle belirttim. Lütfen dedim. Çekmeceler çok kötü durumda. Onları dedim güzelce e, yapın, öyle teslim edin. Kontrol etmeden göndermeyeceğim onları evden. Şimdi şöyle güzelce giydiğimiz giymediğimiz ayrılsın. Eşya biriktirmeyelim. Onun derdindeyim ben şu anda. Ben de aynı şekilde birçok şeyi zaten çıkardım. Tarık da ayırıyor giydiğini giymediğini. Şöyle minimal bir hayata bu şekilde geçeceğiz diye düşünüyorum. Bu aynamı götüreceğim. Boy aynamı. Onu da e, montelettireceğim ama çocuklardan dolayı korkuyorum ben. E, duvara monteli bir şekilde kalır. Kapı girişine e, tam bir yer yapayım diyorum. Ayna lazım oluyor çünkü boy aynası. Bunu da götüreceğim yani. Burada çocukların kıyafetleri var. Onları ayıracağım. Önce Tarık bir ayırsın. Onun işi bittikten sonra çocukların kıyafetlerini ayırmaya geçeceğiz. Nasıl sence abla?
Gel. <laughs> Her şeyi anlatıyordur. <laughs> Yorgunluktan konuşamıyorum artık.
Atmadık mı bayağı bir şey?
Attık. En az bayağı attık yani.
Yani ihtiyacımız olmayan her şeyi çıkardık. Ben kendime çok kızdım bugün. <laughs> Ablam da bana çok kızdı. Niye dedi bu kadar biriktirdin? Vallahi kafam öyle bir doluymuş ki şimdi attıkça rahatladım gerçekten.
Vallahi. Ama şimdi şöyle bir şey var. Hani seni şey derken kalabalıkmış. Sağdan soldan gelen giysilerde. Senin aldıkların değil.
Evet.
He, şimdi yanlış anlaşılmasın. Hani derler ki alıp alıp koymuş onu. Öyle bir şey yok. O vermiş, bu vermiş, onu giydirirsin, bunu giydirirsin.
Beklet beklet.
Giydirmediğin dolu şeyler var.
Evet.
O.
Hepsini ayırdık değil mi bugün?
Aynen. Hepsini ayırdık.
Bak makyaj ma- e, masamdan çıkanlar bunlar arkadaşlar. Bunu komple boşalttık. Burada bir ütü masamız var. Bunu olduğu gibi zaten götüreceğiz. Burada kıyafetler var. Kıyafetleri, işte battaniyeleri vesaire hepsini böyle buraya yığdık. Şu dolabın içine boşalttık. Şurada Tarık'ın ayırdığı kıyafetler var. Orayı hiç görmeyin. Kirli çamaşırları falan da hani daha yapamadım. Vallahi yetiştiremedik. Yani yaklaşık kaçta geldik abla biz buraya?
Kaçtı? On bir buçuk, on iki miydi? Öyle bir şeydi.
on bir buçuk, on ikiden beri yani saat sekiz dokuza geliyor. Hala yapmaya çalışıyoruz. Burası mesela şöyle Demir'in giymedikleri, Gamze'den vesaire aldık. Gitti arkadaşlar. Niye bekletmiş? Bir de neden böyle oldu biliyor musunuz? Ev uzak ya. Arabaya bineceğim. Şimdi altımda araba yok her zaman. Hani alt, ya benim altımda şahsi bir araba olsa bir işim olduğu zaman mesela bunun yarısı kadar da anneme götürdüm gidip geldikçe.
Ama altımda da araba olmadığı için, yerde uzak olduğu için her seferinde indir bindir taşı götür getir. İki çocukla merdivenli aşağı yukarı indir bunları ayır. Gerçekten büyük iş. Hep kaçmışım <laughs> bence ben bu işten. Bu taşınmayla birlikte şu küçük bir eve geçtikten sonra da bence minimalist bir e, hayat beni bekliyor diye bekliyorum. Ablam da yerleştirme kısmında gelecek. Dedi ki ben geleyim birlikte yapalım. Çünkü hani onun evdeki kendi bir düzeni var. Onu çok güzel düzen yapıyor kendisi. Ben de aslında düzeni seviyorum. Niye böyle oldum ben de <laughs> bilmiyorum. Şimdi attıkça attıkça anlıyorum. Gerçekten çok biriktirmişim. Biriktirmemek gerekiyor. Ama işte bu da kalsın, şu da kalsın. Kullanmadığım her şeyin hani bu kadar evde yığıntı bir şekilde durması, bir de işte ev büyük oldukça dolduruyorsunuz aslında. Ama şimdi küçük bir eve geçtikten sonra her şeyim düzenli düzenli olacak ve bence ablam diyor ki senin kafanı dolduran şey de bence bu diyor. Bunları diyor evet çok ıvır zıvır.
Çok çok her yerde ıvır zıvır kullanılmadık şeyler dolu.
Ya işte çocukların işte mesela bir şey alıyorsun, park beşik yatak alıyorsun. Yok onun ıvır zıvırı. Onu koy bunu koy falan. Gerek yok yok gitti yani. Gerçekten. Tarık bu kadar diyor eşyam çıktı. <laughs> Evet diyorum çıktı gitti boş ver diyorum. Çok iyi oldu. Artık diyorum küçülelim. Olabildiği kadar her şeyimiz böyle e, tertipli düzenli olsun. Benim de kafam rahat olsun. Düz ayak bir ev olacak zaten. Çok rahatlayacağım ya. Bu rahatlama bile, bu attıkça hani verdikçe gelen rahatlama bile beni şu an o kadar mutlu ediyor ki arkadaşlar. Oradan siz bile rahatlıyorsunuzdur bence. Bana kızabilirsiniz. Hiç sorun yok. Ben kendime çok kızdım çünkü.
Güzel bunu. Evet, istiyorsan ben seviyorum olmaz. Yok sen biraz.
Yok ya ben seviyorum. Ben o elimin altında olacak. Çocuklar sürekli bir şey alıyor ediyor ya. Onu buraya koyup şey yaparım ya.
Tanesi.
Evet, eve geldik arkadaşlar. Bugün mahalle burada kalıyoruz. Tarık da geldi. Annem çocuklara yemek hazırlıyor.
Anneye bak, anneye bak.
Dedesinin peşinden hiç <laughs> ayrılmıyor ya. Babamı çok seviyor.
İster misin ben? Bak tutuyor.
Tamam, tamam. Oy, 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 oy. Ya dede.
Tersi diye.
Ya dede.
Evet anneciğim. Kendini nasıl hissediyorsun?
Hiç konuşmayın beni.
Ne beş dakika oturmadım diye.
Vallahi beş dakika oturmadım annem.
Nasıl geçti? İki gündür ilk defa bu kadar üst üste bakıyorsun galiba.
Evet.
İlk defa bu kadar uzun süreli bıraktım. İki gündür akşamları sadece gidiyorum. Sabahları gidip ev topluyorum. Allah razı olsun diyorum. Annem olmasa ben iki, iki çocukla herhalde ben bir ayda falan toplardım o evi, değil mi?
Mümkün değil, taşınamazdım.
Çok zor. Bir de ablam.
Genelde ben taşıyordum her zaman.
Anne bana simit verir misin anne?
Ne simidi annem? Ben sana et haşlıyorum şimdi. Et vereceğim.
Simit niyet istiyorum. Simit.
Sen bugün anneanneyi mi üzdün? Anneanne çok yorulmuş.
Neler yaptı bana, neler yaptı, neler neler.
Anneanne hasta. Ben sana ne, ne söyledim anneciğim?
Ben de simit.
Nasıldılar anneciğim?
Biraz biraz uyudu Lavin.
Tamam tamam tamam.
Uyuyunca biraz biraz toparladım.
Dedem dedem dedem. Dedem ne diyor ne diyor ne diyor?
En çok da şey Demir'in e, Lavin'e zarar vermesinden korktum.
Dedem dedem dedem. Dedem. Tamam tamam. Ne, ne diyor bir şey diyor da. Ne?
Şey yapıyor değil mi? İttiriyor. Kaşla göz arasında.
Ne diyor?
Bir de kafa atıyor.
Evet, kafa atıyor, şey yapıyor.
Kafaya gidiyor gidiyor gidiyor.
Usta.
Bir anda kafa atıyor.
Yani gözden asla ikisini ayırmayacaksın kesinlikle.
Neresine gelirse. Mümkün değil, mümkün değil.
Böyle saat hani otursunlar ben şey o işlerimi halledeyim falan.
Yok yok.
Öyle bir dünya yok.
Bir gözün işte olacak Ceylan, bir gözün işte olacak, bir gözün bunlarda olacak.
Hı.
Net. Net değil. Evet canlarım, şöyle bir güncelleme yapayım. Günün nasıl geçtiğini anlatayım hemen size. Önce halihazırda şu an oturduğumuz eve gittik. Oradaki bütün eşyaları toparladık. Yani bir şey kalmadı. Çok fazla eşya çıktı evden. Dediğim gibi bana kızabilirsiniz. Ben kendime çünkü çok kızdım. Bundan sonrası için kendime daha rahat, daha konforlu, daha düzenli bir hayat diliyorum. Öyle devam ettireceğim. Eşya, eşya, eşya beni çok yoruyor. Onu fark ettim. Ee, çocukların işte büyük kıyafetleri, atadan kalan büyük kıyafetlerdir vesaire. Onları da annemlere dağıtacağım artık. Lavin'in beşiği kayınvalideme gidecek, çok fazla yazan olmuş. O büyüdükten sonra rahatsız ediyor diyen çok fazla kişi olmuş. Instagram'dan da yazmışlar. O yüzden Demir'in yatağını götüreceğiz. Lavin'in beşiği kayınvalidemde kalacak. Çocuklar oraya gittiğinde geldiğinde de yatarlar, uyurlar hani diye düşündük. Oraya sadece bir beşik gidecek işte. Ee, çocukların büyük kıyafetleri gidecek. Onu da bazanın altına koyacağız. O bazalı bir yatak ya zaten. Orayı da hani ardiye gibi olmasın dedik. <laughs> Annemin bir odası boş ama sadece bir yatak olsun. Çocuk odası gibi olsun. Gidip geldiklerinde kalsın diye düşündük. E, zaten annem oraya bir yatak düşünüyordu kayınvalidem. Hani Demir ge- geldiğinde hani kalsın diye. Çocukların da bir odası olmuş olur babaannelerinde diye düşündük. Ee, daha sonrasında aslında Beşiktaş sığar bu arada odalarını. Odalarını küçültmek istemiyorum arkadaşlar. Odaları biraz da oyun alanı kalsın. Zaten ev küçük olduğu için de. Henüz böyle sıkış tepiş e, <laughs> istemiyorum. Sonra başka ne var? Düşünüyorum. Kapıyı çarptım. Başka ne yapayım? Diğer eve gittik. Baharatları falan yerleştirdik. Ada mutfağımız geldikten sonra tencerelerimi işte yerleştireceğim. Tencerelerimi de parlatmak için anneme getirdim bu arada. Hiçbir şey kalmadı diyebilirim ya. Yumurta tencerem falan hiçbir şeyim yok arkadaşlar şu anda. Tava, tavam yok yani yumurta pişirecek. Annemde varmış, ondan alacağım. Ee, yani böyle daha küçük minimal işte böyle e, ihtiyacım olduğu kadarını kullanacağım. İhtiyacım olmayanı atacağım, vereceğim.
Ee, çok rahatladım. Yani bugün inanılmaz şekilde rahatladım. Üzerimden bir yük kalktı diyebilirim. İşte ablamı bıraktık. Eve geldik. Ve artık dinlenme moduna geçiyoruz. Videolar böyle sık sık geliyor. Güzel geliyor, farkındayım. O yüzden çok fazla uzatmak istemiyorum. Böyle kısa kısa taşınma videolarımızı artık izleyeceksiniz. Daha da devam edecek çünkü her gün her gün çekersem eğer çok fazla içerik var. Siz de severek izliyorsunuz bu videoları biliyorum. O yüzden olabildiğince böyle kısa kısa videolar çekip e, günübirlik atmak benim için daha iyi oluyor. Hem bana kolaylık oluyor hem siz severek izliyorsunuz diye düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum. Yorumlar kısmında buluşmak üzere. Öpüyorum arkadaşlarım. Bay bay.